Ben Ziraat Mühendisi Bilal Tunalı. Bugünkü konumuz sizlere biberde budamanın ikinci bölümü. Yapılması gerekenler, yapılmayan şeyler, yapıldığı zamanki iyi sonuçlar vesaire. Şu an yine bahsettiğim gibi Ar-Ge istasyonumuzdayız. yedi bin iki yüz metrekare. Sağ tarafımız hıyarlarımız, sol tarafımız biberlerimiz ve şu an biberlerin olduğu alana girelim, beraber bir inceleyelim. Biberimiz e, ortalama on beş Mart tarihinde dikildi ve şu ana kadarki gelişmesi, performansını beraber inceleyelim. İlk budamalar bu sene yapılmadı. İlk koltuk meyveler alınmadı. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşadı. Bitki biraz afalladı. Bitkinin genel çalışması iyi. Daha önceki bahsettiğim gibi biz e, dört ana dal üzeri gidiyoruz. Ve bu ana dal üzerinden kaliteli meyve elde etmeye çalışıyoruz. Üretim e, şeklimiz, üretim yöntemimiz bu şekilde. E, çiftçilerimiz genelde danışma yaptığım çiftçilerimiz şöyle tepeden iki, bakın biz tepeden dört ip bağlamışız iskelet şeklinde. E, bu dört iplen sayesinde bitkiyi yukarı doğru çıkarmaya çalışıyoruz. Ama bizim diğer çiftçilerimiz, danışmanlık yaptığım diğer çiftçi arkadaşlarımız e, tepeden iki ip, bir de yandan dört ip çekiyorlar. Onun da e, görüntüsünü fotoğraf olarak paylaşacağım sizlerle. O şekilde bir e, üretim ve ipe bağlama modeli üzerinden yürüyorlar. Ben o modeli tasvip etmiyorum, beğenmiyorum. Çünkü ileriki tarihlerde göreceksiniz ki bitki büyümeye başladığı zaman bitki kendini e, sıkacak ve dallanmaya teşvik olacak. Çiçek dökülmesine doğru yol almaya başlayacak. Bizim dikim aramız ortalama iki fide arası dikim altmış santim ve gerçekten muazzam bir e, artısını, faydasını görüyoruz. Diğer şeye bakıldığı zaman kırk santime bir dikildiği zaman ise gerçekten fideler birbirine şey yapıyor, kapatıyor, sıkıyor ve istenmeyen durumlar söz konusu olabiliyor. Nitekim gördüğünüz gibi bakın bu da aynı altmış santime bir ama bakın fideler birbirine değmiş ve fideler birbirini kapatmıştır. Buradaki şimdi anlatacağım husus az önceki bahsettiğim gibi mesela bakın o hususa gelmeden önce şöyle bir örnek göstereyim. Bakın görüyorsunuz bitki rahat, çalışması rahat. Bakın tepeye kadar full meyve, bakın en tepede çiçekler.
Üstten sayıyorum. İkinci, üçüncü boğumdaki yine meyve. Bakın alta doğru full meyveler geliyor. Bakın. Bakın full meyveler geliyor. İşte tavsiye ettiğimiz dikim şekli ve ipe bağlama şekli bu şekilde olduğu zaman gerçekten verimde ve kalitede istediğiniz e, tonajı, meyveyi elde edebilirsiniz. Ama bunlar yapılmadığı zaman ise ne olur? Bu sefer bitki e, sıklaşır. Sık olan bitkide de meyve tutumu ve meyve tutumu azalır, çiçek dökümü çoğalır. Bu tarz üretim modelinde ise çiftçiler daima hüsranla sonuçlanmaktadır. Gelen YouTube'daki gelen yorumlara bakıldığı zaman <clears throat> çoğu çiftçimiz şunu sormuş. Hani ilk videomuzda içe bakan dallar alınması gerektiği hususunda sizlerle e, bilgi paylaşmıştık. Ve o bilginin devamı, o videonun devamını şu an çekiyoruz sizlere. Bakın demiştik ya ilk boğumdaki çiçekleri koparıyoruz. Ve ondan sonra çıkan içe bakan dalları koparmamız gerektiğini de size söylemiştim. Bakın. Bakın bu içe bakan bir dal. Ee, beraber koparalım ki sizde maksat görün. Bakın bu içe bakan ikinci dal. Alınmamış ikinci dal. Şöyle e, gimbal'la hem video çekip hem de şey bakın. Bu da üçüncü dal. Bakın şurada misal veriyorum. Bak dördüncü dal. Bu şekilde mesela bakın tepeye doğru bu şekilde bitki yukarı doğru çıkaraktan işte yavaş yavaş alınması lazım. Bakın mesela şurada da mesela bakın. Bakın şurada misal bakın. Bakın üst taraftaki çatıldakileri de alıyoruz. Bakın ilk boğumdaki meyve. Hani e, bahsediyorduk ya size ilk çıkan ilk boğumda ilk iki boğumdaki meyveleri kop, çiçekleri koparalım. İçe bakan odun dallarını alalım. Alındığı takdirde bitki daha rahat ve iyi gelişecek ve buradaki sağlıklı meyveler daha iyi bir şekilde büyütecektir diye sizlere videomuzda belirtmiştik. Ama e, dinleyen oldu, dinlemeyen oldu. Biz şimdi sizlere bir de bakın bu meyveyi ana dal üzerinden koparıyorum. Bakın şuradan koparıyorum ana dal üzerinden. Bakın ana dal meyvesi, bir de e, yan dal, içe bakan odun dalı var ya, o dal meyvesi, bir de ilk boğum meyvesi. Bakın ilk boğum meyvesi hani çiçeklerin o döllenme döneminde havalar soğuk, sıcak, stresli meydana denk geliyor ve bu şekilde bazen tip dışı veya şekil bozukluğu meyveler meydana gelebiliyor. Nitekim bak görüyorsunuz. Hafif trips zararları da mevcut. Bu yan dal, içe bakan dalın meyvesi ve bu bizim ana dalımız, istediğimiz sağlıklı meyve. Daha tam olgunlaşmamış da.
İşte pazarda dört beş liraya gider, iki üç liraya gider. Bazen de gitmez, çöpe gidebilir veya farklı alanlarda kullanılır. Budama işlemi yapıldığı zaman bitkinin sağlığı, bitkinin hijyen bir şekilde, homojen bir şekilde meyve büyütmeye yönelik artıları olur ve bitkinin daha rahat ve iyi bir şekilde çalışmasına sebep olur. Bu şekilde çalıştığı zaman bitki gerçekten sonucunu muazzam derecede göreceğimizden ümit ediyorum. Göreceğimizi düşünüyorum. Bu şekilde bir üretim düşünüldüğü zaman gerçekten çiftçilerimizin birim alandaki getirisi ve meyve kalitesi biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü meyve kaliteli olduğu zaman e, piyasada piyasaya arz edilen, piyasaya sunulan meyve e, tüketici nezdinde beğenildiği zaman fiyatı ona göre biraz daha üst seviye doğru gelebilmektedir. İşte bunları oluşturmak çiftçilerimizin temel görevidir. Çünkü eğer sağlıklı ve kaliteli bir meyve oluşturulduğu zaman yani hem Urfa'mızın e, şeyi artmış olur, yani ne bileyim kalite değeri artmış olur, yükselmiş olur ve bu da bizler için de çiftçilerimiz için de büyük bir avantaj sağlayacağını ümit ediyoruz. <clears throat> Bakın bir diğer bitkiyi çekeyim size. Bakın görüyorsunuz ana dal üzerinden gelen meyve. Ana dal üzerinden gelen meyve. Bakın ana dal üzerinden gelen meyve. İşte bu meyvelerin bu şekilde iyi bir şekilde oluşmasını sağlamak için dediğim gibi yani e, biraz daha şeyi iyi yapabilmek lazım. Adını siz söyleyin. Budama ve ipi alma işlemini iyi yapabilmek lazım. Bu işlem yapıldığı zaman çiftçilerimiz için gerçekten muazzam derecede artı sağlayacağını düşünüyorum. Bakın. İpe bağlanmış dört ip ama bakın işte bu iki ip beraber bağlamış. Normalde bunun olmaması gerekiyor. Çünkü bu şekilde olduğu zaman yani bir sonuç elde edilmiyor. Yani tamam dört ip bağlanmış ama yani bu ip şu an tek ip görevi görüyor. İşte bu ipin açılıp dört dal üzerinden, ana dallar üzerinden bitkinin tekrar dolama işleminin yapılması gerekiyor. Daha çünkü buraya daha dolama işlemi yapılmadı. Şimdi ilk etapta bakın ilk etaptaki dolama işlemi yapıldı. Ben size şöyle göstereyim. Bakın ilk etaptaki dolama işlemleri yapılmış. Görüyorsunuz. Şu an diğer dolama işlemleri ve bir sonraki aşamada ise bu içe bakan zamanında toplanmamış içe bakan dalların toplanma zamanı geldi. Onlar toplanacak. Bakın. Bakın yine bak burada size gösteriyorum. Yani orada göreceğiniz bir çiçek, iki çiçek için bitkinin ileride oluşturacağı daha faydalı ve daha sağlıklı meyvelerin oluşmasını engelliyoruz. Bakın ben size şöyle bir kısa bir örnek vereyim. Beraber bir hesap yapalım. Çünkü ben meyvelerin gramajlarını bildiğim için.
Bakın ana dal üzerinden gelen meyve, tamam mı? Ee, daha önceki bahsettiğim gibi yan daldan gelen bir meyve. Ana dal üzerindeki meyve ortalama seksen doksan gram, iyi meyve, olgun meyve. Şimdi on kilogramda ana dal üzerinden topladığımız meyve ortalama yüz yüz yirmi gram gelirken yan dal üzerinden topladığımız meyve ortalama altmış yetmiş gram gelebiliyor. Şimdi on meyvemiz ortalama e, bir kiloya yakın, yani bir kilo, bir kilo tekabül ederken şuradan toplayacağımız ortalama on beş yirmi meyve bir kilo yapabilmektedir. Bunun kilogram fiyatı beş altıya giderken bunun kilogram fiyatı üç dört liraya gider. Yani uzun lafın kısası, yan daldan alacağınız yirmi yirmi beş meyve bu on meyvesine, sekiz meyvesine tekabül edebilmektedir. Fiyat olarak da dört meyvesine tekabül edebilmektedir. Bu hesap yapıldığı zaman bu matematiksel hesabı, bir de bitkinin sağlığı, bitkinin iyi bir şekilde meyveyi büyütmesi, hasatta da erkencilik sağlaması yönünden onlar da hesaplandığı zaman budamanın ve meyve seyreltmenin, işte o ilk boğumdaki çiçeklerin alınması gerçekten büyük artılar ve büyük avantajlar söz konusu olduğunu net bir şekilde göreceksiniz. Benim bahsedeceğim hususlar bu kadar. Ee, inşallah bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.